Dörtten beşe kampımız yarın başlıyor. Arkadaşlar hatırlarsanız sizlere Ağustos böceği ve karıncanın hikayesini anlatmıştım. Ağustos böceği ve karınca birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta hep beraber takılan iki kankaydılar. Ama dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçerken yaz tatilinde Ağustos böceği bütün yaz yatmıştı ama karınca ise hem yatmış, gezmiş, dinlenmiş, eğlenmişti hem de dörtten beşe yaz tatili kampına katılmıştı. İşte dörtten beşe kampımız yarın başlıyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte hem dördüncü sınıf tekrar yapacağız hem de beşinci sınıfa mükemmel bir ön hazırlık yapacağız. Kampımızda mintoş mintoş harika yaz videoları var. Konuları güzel bir şekilde tekrar ederken beşinci sınıfa da harika bir hazırlık yapacağız. Ve mükemmel videolarla üçüncü sınıfta öğrendiğimiz bir konu veya dördüncü sınıfta öğrendiğimiz bir konu aynı zamanda beşinci sınıfta da karşımıza çıkacak. İşte biz bunları öğrenmeden önce, beşinci sınıfa geçmeden önce güzel bir şekilde tekrar ediyoruz. Tabii ki takıldığımız sorular olabilir. Bu durumda karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinliyoruz. Süper ödevlerle sizleri beşinci sınıfa hazırlayacağız arkadaşlar. Güçlü bir şekilde yeni seneye başlayacağız arkadaşlar. dörtten beşe hazırlık kampımız dördüncü sınıf kanalında sizleri bekliyor. bir Temmuz'a yani yarın başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar karekodu okutarak kamp programınızı telefonunuza indirebilir ve videolardan bildirimler alabilirsiniz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. dörtten beşe kampımız yarın başlıyor.